Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, güzel bir hafta sonu dilerim. Şimdi hızlıca bir emtialara da bakalım. Öncelikle gümüşle başlayacağız. Ne demiştik? Geçtiğimiz hafta şu kırılım pozitifti fakat yukarıda öncelikle yirmi bir seksen yirmi bir altmış yedi direnç bölgesi ilk tepki hedefimizdi. Bunun da üstünde yirmi iki kırk beş yirmi iki yirmi sekiz bölgesini takip edecektik. Bu aynı zamanda şu üçgen formasyonunun destek bölgesi direnç olarak çalışacak mı? Bu önemli olacaktı. Geçtiğimiz hafta Cuma günü bu kırılımı da takip ettik. Şu an için tepkiden daha güçlü bir alımın geldiğini söyleyebiliyoruz. Yukarıda ara direnç olarak da yirmi üç yirmi üç onu takip ediyor olacağız. Bunun da üstünde yirmi üç ellilere, yirmi üç elli altılara doğru bir hareket devam edecektir. Tabii ne yazık ki bu yükselişin sebebi savaş olduğu için savaşı da yakından takip etmeniz gerekir. Burada olası bir pozitif düzelme, iyileşme, e, tekrar satışları tetikleyebilir. O nedenle dikkatli olunması gereken bir süreçteyiz. Buradan ons altına geçecek olursak ons altında çok daha güçlü bir alım gördük. Ons gümüş bakın henüz yukarıda şu yüzde yetmiş sekiz nokta altıyı geçememişken ons altında bu direncin de kırıldığı bir süreç takip ediyoruz. Yukarıda önümüzdeki hafta bu savaş süreci devam ettiği takdirde bin dokuz yüz ellilerin üstüne atan bir süreç takip edilecektir. Şu an içinde bakın bu düşüş trendinin direnci çalışmış durumda. Ancak yukarıda bin dokuz yüz ellilerin üstüne atmasıyla da burada yükselişlerin hızlandığı bir süreç takip edilecektir. Buradan altın gümüş rasyosuna geçecek olursak burada aslında çok fazla bir sinyal alamıyoruz bu süreçte. Çünkü hem altının hem gümüşün birlikte yükseldiği bir dönem olduğu için altın gümüş rasyosu çok fazla bir sinyal üretmiyor. Burada destek olarak seksen dört otuz yediyi takip edeceğiz. Kırılması durumunda gümüşün öncülüğünde yükselişlerin devamını bekleriz. Ancak yukarıda da seksen altı kırk iki kırılacak olursa gümüşün altının yükselişine katılmadığı, dolayısıyla bir dönüşün yaşanabileceği riski doğar. Ancak şunu da unutmayalım, altın gümüş rasyosu dediğimiz bir ons altınla kaç ons gümüş aldığımızı bize gösterir. Dolayısıyla bu tür zamanlarda ikisinin birden yükseldiği dönemlerde biraz karışık sinyaller üretebilir. Bu dönem altın gümüş rasyosundan takip çok sağlıklı olmayacaktır. Bu uyarıyı da yapmak isterim. Buradan platine geçecek olursak platinde henüz altın ve gümüşteki o yükselişleri göremiyoruz. Yukarıda dokuz yüz üstü hareketler görmemiz gerekir. Altın ve gümüşün yükselişine katıldığını söyleyebilmemiz için henüz daha şu düşüşün bir tepki sürecinde olduğunu söyleyebiliyoruz. Ancak dokuz yüz üstü hareketler burada alımların güçlendiği bir süreci bize gösterecektir. Buradan paladyuma geçecek olursak paladyumda da gene benzer bir durum söz konusu. Henüz daha tepki dahi verebilmiş değil. Bakın bin yüz seksen beş desteği kırıldıktan sonra bu bölgeyi direnç olarak çalıştırmaya başladı.
Yukarıda bin yüz seksen beş üstü, hatta bin iki yüzlerin üstüne atması gerekir ki bir e, tepki sürecine girdiğini söyleyebilelim. Aksi takdirde dipte gene e, yatayda fiyatlamaya devam ediyor olacak. Buradan Brent petrole geçecek olursak şu düşüşün bir tepki sürecini şu an için yaşıyoruz. doksan doların üstüne yerleşmiş olması önemli fakat doksan bir on ikinin de burada geçilmesi gerekiyor ki şu son düşüşün tepkisinden daha güçlü alımların geldiğini söyleyebilelim. doksan bir on iki üstünde kalıcı olduğu takdirde burada tekrar yüz iki ve yüz altı dolar hedefleri gündeme gelebilir. Evet, emtialardan da kısaca bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.